Merhabalar, video-yap kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu videoda sizlere KineMaster ile videoda renk izolasyonu nasıl yapılır anlatmaya çalışacağım ya da başka bir deyişle videoda herhangi bir rengin ön plana çıkarılması nasıl yapılır şeklinde de ifade edilebilir. O halde hemen videoya geçelim. KineMaster uygulamasını açıyor ve yeni dosya oluştur diyoruz. Ardından karşımıza çıkan en boy oranı kısmındaki video boyutunu seçiyoruz. Ben YouTube videosu yapacağım için 16:9 formatında seçtim ve proje panelini oluşturmak üzere. Şimdi görüntüler kısmından arka plan siyah olacak şekilde bir katman seçip içeri aktarıyoruz. İçeri aktardığımız siyah katmandan sonra tamam deyip katman, medya ve üzerinde değişiklik yapmak istediğim, editleme yapmak istediğim videoyu seçerek içeri aktarıyoruz. İçeri aktardıktan sonra bunu tam ekran yapmak için ayrılmış ekran kısmında dikdörtgen şekilli yere tıklayıp videomuzu tam ekran yapıp düzenlemeye açık hale getiriyoruz. Ardından timeline panelinde bu video işaretli iken soldaki 3 noktada çoğalt kısmına tıklayıp aynı videoyu 3. katmana getiriyoruz. Ve bu 3. katmanda seçili iken renk filtresini tıklayıp bu renk filtresini uygulamak üzere oluşturuyoruz. Ve tek renkli olacak şekilde M01 kodlu renk filtresini videoya uyguluyoruz.
Gördüğünüz gibi arka plan soluk olmuş, mat olmuş ve tekrar bu üçüncü katmandaki videomuz seçiliyken renk doygunluğu kısmında etkinleştir butonunu açtıktan sonra hangi rengi ön plana çıkarmak istiyorsak, örneğin ben kırmızı rengi seçiyorum. Burada videodaki kişinin kırmızı renkli kıyafetini ön plana çıkarmak üzere. Gördüğünüz gibi iki favikonlu şekilde birisi arka plan ve birisi ön plan olmak üzere üzerlerinde deneme yanılma metoduyla rengin doygunluğunu ayarlayabiliyoruz. Ve şöyle gelişi güzel bir ayarlama yapmak istiyorum. Sanırım şu an için yeterli olacaktır. Ve tamam diyorum. Şimdi biraz oynatma yaparak durumu inceliyorum. Ardından siyah arka plan fazla olduğu için fazlalık kısmını kesmek istiyorum ve makas işaretini tıkladıktan sonra oynatma başlığının sağ kısmını kısalt diyorum ve gereksiz yeri siliyorum. Daha sonrasında export demeden önce videoyu izliyorum. Sanırım yeterli bir düzenleme olmuş şu an için. Ve şimdi projeyi dışarı aktarıyorum. 30 FPS'de çıkış almak için export ediyorum. Umarım bu video sizler için faydalı bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. İyi günler.